Merhaba arkadaşlar. Sizlere en son çok partili hayat denemelerini anlatmıştım. Hatırlayın, Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan bahsettim. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndan bahsettim. Bu konuya devam ediyoruz. Bugünkü konum Şeyh Said İsyanı'ndan bahsedeceğim size. Mustafa Kemal'e suikast girişimini anlatacağım. Aynı zamanda Serbest Cumhuriyet Fırkası ve son olarak da Menemen olayını anlatarak bu konuyu bitireceğim. Hepsi önemli konular. Şeyh Said İsyanı'yla başlayalım. Tarihim kaç? 1925. Cumhuriyet rejimine yönelik bir irticadır arkadaşlar. İrtica nedir? Kelime manası. İrticada yeni yıkılır, eski tekrar getirilir. Bak ne diyorum? Yeniyi yıkmak, eskiyi getirmek. O zaman Şeyh Said İsyanı bir irtica olduğuna göre yeni düzeni yıkmak, eskiyi getirmek için çıkarılan bir isyandır. Hemen bakıyoruz, acaba isyanımızın nedenleri neler? Az önce söyledim. Amaç nedir dedim? Yeniyi yıkmak. Yani mevcut rejimi yıkmak istemeleri. Efendim, cumhuriyeti yıkacaklar, tekrar saltanatı getirecekler. İkinci neden, İngilizlerin sürekli onları ne yapması? Kışkırtması, iç işlerimize müdahale etmesi. Bir diğeri Kürt devleti kurma isteği. Bir diğeri Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içinde olanlar, aynı zamanda onların meclisteki hareketleri ne yapması? İnsanlara cesaret vermesi. Bütün bu nedenlerden dolayı çıkan bir isyandır arkadaşlar. Kim tarafından çıkmış? Şeyh Said adı verilen Nakşibendi tarikatına ait bir şeyh tarafından çıkarılmıştır doğuda. Diyarbakır'da isyan başlar, kısa sürede bütün Doğu Anadolu'da yayılır. İsyanın çıkma şekli tabii ki yine dini alet etmişlerdir arkadaşlar. Yapılan inkılapların dine uygun olmadığını, din elden gidiyor, bu yapılanlar dine uygun diyerek yaygara çıkararak Allah'ın adıyla isyanı başlatmışlardır. Bu şekilde insanların katılımını ne yapmak istemişlerdir? Arttırmak istemişlerdir. Tabii ki taraftar da toplamışlardır. Çünkü arkadaşlar çok bıçak sırtı bir durum. Devlet yeni kuruldu. Cumhuriyet yeni ilan edildi. Düşünün, bu ortamda isyan etmek daha kolay. Bu şekilde isyan çıkınca başlangıçta çok sert tedbirler alınmadı. Fakat isyan kısa sürede büyüyünce artık bir an önce müdahale edilmesi gerekiyordu. Bunun üzerine Fethi Okyar hükümeti istifa etti. Yerine yeniden İsmet İnönü hükümeti geldi ve beraberinde çok sıkı tedbirler aldılar. Almak zorundaydılar. Çünkü doğuda büyük bir isyanla devlet karşı karşıyaydı. Şimdi Şeyh Said'i soruda gördüğünde mutlaka bunu bilmen lazım. Birinci adımda Takririsükun kanunu çıkarttılar. Demek ki takririsükun nerede çıkmış? Şeyh Said isyanında. Bu kanunu çıkarttılar. Hemen istiklal mahkemelerini kurdular. Kanunla yargılayacaklar. Mahkemede ne yapacaklar arkadaşlar? İdam edecekler. Bölgede olağanüstü hal ilan edildi. Sıkı yönetim ilan edildi. Ama sadece olayın geçtiği yerde, yani Doğu Anadolu bölgesinde ne yapıldı? Bu şekilde sıkı yönetim ilan edildi. Aynı zamanda basına sansür uygulandı. Bu sıkı tedbirlerle bölgede isyan ne yapıldı? Bastırıldı ve beraberinde Şeyh Said ve etrafında ona inanan kişiler bu kanun gereğinde yargılandı. Diyarbakır'da Ulu Cami'de ne yapıldı arkadaşlar? Bunlar idam ettirildi ve böylelikle isyan sona erdi. Evet, isyan bitti fakat sonuçları da ağır oldu. Öncelikle bu isyanı kışkırttığı ve beraberinde parmağı olduğu düşünülen bir parti kapatıldı. Hangi parti? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanından sonra kapatılmıştır. Çok partili hayat denemeleri kesintiye uğramıştır. Ne ile? Şeyh Said isyanıyla. İkincisi ise arkadaşlar, biz bu isyanı bastırmak için ordu var gücüyle uğraşmıştır ve ordu zayıflamıştır, kan kaybetmiştir. Ben bununla uğraşırken tabii hatırlayın, Lozan'da Musul meselesi denilmişti ki daha sonra İngiltere ile ikili görüşülsün. Tabii İngiltere bir uyanıklık yaptı. Her zamanki kurnazlığıyla bir dalavere çevirdi ve biz bununla uğraşırken gücümüz azaldığı için 1926'da Musul'u Ankara Anlaşması ile ne yazık ki ne yaptık arkadaşlar? İngiltere'ye verdik. Dış politika konusudur. Onu tekrar anlatacağım. Şeyh Said isyanı bu şekilde. Takririsükunu unutma. İstiklal mahkemelerinin kurulduğunu unutma ve aynı zamanda bir partinin de kapatıldığını bilmende fayda var. Burasını bu şekilde bitiriyorum. Çok fazla çıkıyor alan sorularında da isyanı bilmenin faydası olacak sana. Gelelim Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'i sevmeyenler, onun yaptıklarına karşı olanlar, Cumhuriyete karşı olanlar, inkılapları desteklemeyenler, o kadar çok bu şekilde insan var ki onlar tarafından çıkarılmış bir nedir arkadaşlar? Suikast girişimidir. Mustafa Kemal'e çok fazla suikast girişimi oldu. Fakat İzmir'de düzenlenen diğerlerinden biraz daha farklı ve belirgindir. Bundan dolayı biz bundan ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. Mustafa Kemal'i öldürmek istemişlerdir. Neden? Mustafa Kemal öldürüldüğünde beraberinde onun kurduğu, hayat verdiği cumhuriyet de ne yapacaktır? Sona erecektir. Sadece Mustafa Kemal'in şahsına yönelik değildir bu isyan. Aynı zamanda cumhuriyete de yöneliktir.
İsyanı planlamışlar arkadaşlar. İşte bunu planlayanlar arasında özellikle Ziya Hurşit'in ismini görüyoruz. Gerekli hazırlıkları yapmışlar. İzmir'de Kemeraltı'nda bir otel, Gaffarzade Oteli. Burada konaklayacaklar. Mustafa Kemal Kemeraltı'ndan üstü açık arabayla halkı selamlayıp giderken denizden ve karadan Mustafa Kemal'i sıkıştıracaklar ve öldürmeyi bu şekilde planlamışlar. Bunların çeşitli hazırlıklarını yapıyorlar. Fakat onları götüren bir motorcu Giritli Şevki var. O bunlara yardım ediyor fakat daha sonra bütün bu olayları gidip polise anlatıyor. Mustafa Kemal'in İzmir gezisi de bir gün geciktiği için Mustafa Kemal bu olaylardan haberdar oluyor. Haberdar olduğu için suikast girişimi ne yapılıyor? Engelleniyor. Hatta bunların Ankara'da da bir suikast girişimi olduğu da öğreniliyor. Bunun üzerine tabii ki bu olayda adı geçen, yardım eden, destekleyen herkes yakalanıyor. Bir daha kuruluyor İstiklal Mahkemeleri ve burada yargılanıyor. İstiklal Mahkemeleri son defa nerede kurulmuştur? Mustafa Kemal'e suikast girişiminde. Mustafa Kemal bu olayı duyduğu zaman çok üzülüyor gerçekten ve o meşhur sözünü söylüyor arkadaşlar. Sınava hazırlanan arkadaşlara ısrarla vurguluyorum. Mustafa Kemal'in sözleri ve hangi olaydan sonra söylendiği bizim için önemlidir. Bunu direkt sınav sorusu olarak ne yapıyor? Sana soruyor. Ne demiş Mustafa Kemal? Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek bunun da vurgusunu yapmış. Yani diyor beni öldürseniz ne olur diyor. Benim kurduğum cumhuriyet nedir diyor? Ölümsüzdür diyor. Yaşayacaktır diye bu olayın üzerine bu sözü söylemiştir. Şimdi burada bir duralım. İstiklal mahkemeleri son defa kuruldu dedim. Sınavda sana sorar, der ki İstiklal mahkemeleri nerelerde kuruldu? Selin Hoca sana anlattı. Nerelerde kuruldu? Hemen bir tekrar edelim. 1. TBMM'ye yönelik ayaklanmalarda kuruldu ilk defa. 2. Kütahya Eskişehir Savaşlarında tekalifi milliye uygulansın diye kuruldu. 3. Şeyh Said isyanında takrir-i sükundan sonra kuruldu. Aynı zamanda son olarak da Mustafa Kemal'e suikast girişiminden sonra kuruldu. Suçlular yargılandı. Bunu da bir yere not olarak alman gerekir. Evet, bunu da anlattık. Gelelim Serbest Cumhuriyet Fırkası. Tarih oldu 1930. Arkadaşlar, Cumhuriyet tarihinde kurulan ikinci muhalefet partisidir. Mustafa Kemal'in isteği, İsmet İnönü'nün isteği üzerine Kim tarafından kurulmuştur? Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuş bir partidir. Hatta adının Serbest Cumhuriyet Fırkası olması da Mustafa Kemal'in isteğidir. Hocam Mustafa Kemal Cumhuriyet Halk Fırkası'nı da kurmuştu, desteklemişti. Neden bir parti daha kurulsun istiyor? Bu partiyi bir daha kurulmasının, yeni bir parti kurulmasının istemesinin nedeni 1. Hükümetin denetlenmesini sağlamak. 2. Demokrasiyi canlı tutmak. 3. Çok sesliliği sağlamak. Bunlar her zaman partinin olduğu yerde oluyor. Fakat bir de özel bir neden var arkadaşlar. 1900 zaten ülke karıştı. Şeyh Said isyanı çıktı. Mustafa Kemal'e suikast girişimi oldu falan filan derken bir de 1929'da dünya ekonomik buhranı patladı. Bu dünyada başlayan buhran Türkiye'yi etkilemez mi? Etkiledi, kırdı geçirdi. Bunun üzerine ne yapsak ne etsek bir tane parti var, Cumhuriyet Halk Fırkası. Ekonomide uyguladığı ilke devletçilik, buna alternatif görüşler lazımdı. İşte bunun için kuruldu. Yani hükümetin içinde bulunduğu bu zor durumda nedir? Ekonomide farklı görüşler de ortaya çıksın diye bu parti ısrarla ne yapılmıştır? Kurulmuştur arkadaşlar. Ekonomide savunduğu ilke Cumhuriyet Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı olarak liberalizmi, yani serbest ekonomiyi savunmuştur. Aynı zamanda kadınlara siyasal haklar verilmesini de ne yapmıştır arkadaşlar? Savunmuştur. Fakat Fethi Okyar bir de bakıyor zaman içerisinde ne kadar saltanat yanlısı var, hilafet yanlısı var, rejim karşıtı var. Allah! Hepsi toplanmış. Hepsi partinin içine gelmiş. Bir miting yapıyor İzmir'de. İzmir'deki mitingde bakıyor ki insanlar acayip sloganlar atıyor. Din elden gidiyor, şeriat isteriz, bu nasıl hükümet? Bunun üzerine Fethi Okyar hemen bir karar alıyor ve kendi kararıyla 1930'da partiyi ne yapıyor? Feshediyor. Partiyi Fethi Okyar kapatmıştır. Bunu unutma. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuran da odur. Fakat içinde demokrasinin olgunlaşmadığını gördüğü için partiyi fesheden de Ali Fethi Okyar'dır. Böylelikle bu parti de kapatıldı ve Atatürk döneminde çok partili hayat geçiş denemeleri sona erdi. Biz neyi anladık? Ne yazık ki Türkiye'de henüz demokratik olgunluğa erişememişler. İki parti kuruldu. İkisi de ne oldu arkadaşlar? Siyasi hayattan çekildi. Biz burada neyi anlattık? Demek ki henüz halk siyasi olgunluğa erişmedi. Selin hocam, ne zaman geçeceğiz çok partili hayata? Arkadaşlar 1946'ya kadar, 45 seçimlerine kadar bir daha yok. Adnan Menderes Demokratik Parti'yi kurana kadar biz bu döneme ne yapıyoruz? Ara veriyoruz. Bir daha parti kurulmayacak.
Burası da bu şekilde, bunu da unutma. Geldim son konuma. Bu da ne yazık ki sıkıntılı bir konu, üzücü bir konu. Konumun adı Menemen Olayı. Tarihim 23 Aralık 1930. Parti kurulduktan birkaç gün sonra cereyan etmiştir. Burada şunu dikkat et. ÖSYM bunu sorar seni şaşırtmak için. Önce parti feshedildi, sonra olay çıktı. Tamam? Partiyle, yani onun kapatılmasıyla Menemen olayının doğrudan bir alakası yok. Menemen olayı nedir arkadaşlar? Rejimi yıkmak için çıkan bir isyandır. Aynı Şeyh Said isyanı gibi mevcut düzeni ortadan kaldırmak, yerine saltanatı getirmek amacıyla çıkarılan bir isyandır. Kim tarafından çıkarılmıştır? Derviş Mehmet adında bir şahsiyet ve beraberinde topladığı kişiler tarafından İzmir'in Menemen ilçesinde cereyan edecektir. Bir gün sabah namazından sonra caminin etrafında Derviş Mehmet ve yanındakiler toplanır. Kendinin Mehdi olduğunu, Allah tarafından gönderildiğini, bütün bu uygulamaların insanları dinden çıkaracağını, işte dine uygun olmadığı gibi bir sürü ne yapar? Yalan dolanla insanları kandırır ve böylelikle bir isyanı başlatır. Der ki işte bana kurşun geçmez, bana bir şey olmaz, ben Mehdi'yim, beni kimse öldüremez. Yalanlar havada uçuşuyor. Böyle bir isyanı başlatır. Etrafındaki insanlar da ne yazık ki Derviş Mehmet'in yanında yer alır. Bu olaylar patlak verince arkadaşlar orada aslen öğretmen olan ve asteğmen olarak görev yapan Kubilay bu olayı bastırması için oraya gönderilir. Yanına birkaç tane bekçi alır. İlk önce onları bir uyarır. Der ki eğer buradan çekilmezseniz, dağılmazsanız ateş açacağım der. Ve daha sonra gider karakolda içindeki silahların mermileri boşaltırır. Kuru sıkıdır elindeki tabanca. Tekrar Derviş Mehmet ve üzerindekilere der ki bu isyanı burada bitirin, yoksa der ateş açacağım der. Onlar der işte bir şey olmaz, hadi sen Mehdi'sin falan filan. Derviş Mehmet önde, ortalık karışır. Bunun üzerine silahlar sıkılır fakat kuru sıkıdır. Bunun üzerine Derviş Mehmet der bakın ölmedim der. Çünkü zaten sıkılan kuru sıkı mermiler, ölmedim bana bir şey olmuyor diye yaygarayı koparır. Tabii ki bu elim hadiseden sonra Kubilay şehit edilir. Ve şehit edilmesi ne yazık ki üzülerek söylüyorum normal bir şekilde de değildir. Cebinden çıkardığı kör testere gibi kör bir bıçakla boğazını keser Kubilay'ın ve bunu bir sancağa takar. Menemen sokaklarında bu şekilde ibret alem olsun diye gezdirir. Yanındaki iki tane bekçiyi de şehit eder. Bunu duyan Mustafa Kemal çok sinirlenir İstanbul'da. Derhal Menemen'de olağanüstü hal ilan edilir.
Olaya el koyar. Derviş Mehmet ve yanında bu isyanı körükleyen, bu isyana destek olan kim varsa hepsi Divan-ı Harp'te yargılanır. İstiklal mahkemeleri değil, bunu unutma. Divan-ı Harp'te yargılanır. Hepsi cezasını alır ve Menemen olayı bu şekilde bir irtica olayı olarak ne yapar arkadaşlar? Tarihe geçer. Çok partili hayat denemeleri de tamamen sona erer. Bir daha parti kurulmayacağını az önce söylemiştim. İşte çok partili hayat denemeleri, kurulan partiler, yaşanan irtica olayları bu şekildeydi arkadaşlar. Hepsini anlattık. Bunlar size sınavda inanılmaz fayda sağlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yolumuza yeni konularla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.